Hayır ya ne kadar küçük bir donat. Benim de sade bir donatım var. Çocuklar şok olacaksınız. Kocaman bir donatım var. Ne? Aman tanrım onu nasıl yiyebilirsin? Önce ben başlayacağım. Ne kadar şanssızım. Ama yine de neydi Tamamdır. tet şimdi sen. Tabii. Hmm, donut. Baksanıza nasıl yiyebilirim. İşte böyle bitti. Anne e, şimdi sen. Okay. Aa, evet tabii. Nereden başlasam? Ha bu donat çok hayır. Aa, ne yapacağım? Aa, bir şey buldum. Yerden bir şey alacağım. Aa, ama <laughs> burnuma oldu. Neyse. Şimdi güçlü bir adam gibi bu donatı alıp yiyeceğim. O yüzden her yere böyle sürmeliyiz ve hadi en ee, ne sana inandık Aa, hayır kelebek olamaz düşüyorum yardım edin ah, iyi misin ben... galiba hayır hayır iyiyim peki neden böyle bir şey aldım bu küçük marshmallow. benim sade marshmallow'um var. Ah, kocaman bir marshmallow. Onu çabucak yemek istiyorum. Ama neyse sen başlamalısın. Evet tabii ben başlayacağım. Ama benim iyi bir fikrim var. Küçük marshmallow için küçük mutfak yapacağım. Tüm oyuncak mutfağımı böyle koyacağım. Ve marshmallow'u kızartacağım. Ah, bu kuku böyle. Ama olmuş erimiş. Ama sen yemelisin yine de onu. Tamam yiyeceğim. Ama berbat bir şeydi. Cümleyi bırak Ted. Devam et anne. Sorun değil. Benim her zamanki sade bir marshmallow var. Şişin üzerine takacağım ve biraz kızartacağım. O zaman çok lezzetli bir marshmallow olacak. Hazır. Tamam değil. Aa, çok lezzetli. Aman tanrım bayıldım. Tamam şimdi Ted. Oh, teşekkürler anne. Hadi bir marshmallow'yu kızartalım. Aa, bu ateş çok az onun için. Aa, bir fikrim var. Bir saniye hanımlar. Alev makinem geldi. Şimdi bu bebeği kızartıyoruz. Gel buraya marshmallow. İşte böylesi daha iyi. Bitti. Hadi tadına bakalım. Hmm, bu derecesine lezzetli. Harika bir şey kızlay. Ah, kıskanmayın beni. Kesinlikle şanslıyım. Cool. Müthiş bir şey. Hayatımın en küçük patlamış mısırı. İşte bunu anlıyorum. Tamamen sade bir kova. Ted, en bunu görmelisiniz. Kocaman bir kova patlamış mısın? Sonunda şanslıyım. Ama Ted hiç şanslı değilsin. Oh, bir fikrim var. Biliyorum ne yapacağım. İşte şimdi zekice bir fikir kullanarak patlamış mısırımı kocaman yapacağım. Oh, hayır, işe yaramıyor. Neden böyle oldu ya? Tamam, Yiyeceğim böyle. lezzetli hmm, ama çok az. Sonunda yiyebilirim. Yıllardır basketbol oynuyorum. O yüzden tüm patlamış mısırımı ağzıma atacağım. Ve çok hızlı alacağım. Aa, hepsi bu mu? Neden bu kadar çabuk bitti? Neyse neyse hadi. Yaşasın seve seve. <laughs> ben de tam da acıkmıştım. Tüm patlamış mısırları kendime alacağım. Aa, paylaşmayacağım. İstemeyin bile. Ama tanrım. Yakalayabilirsiniz bu arada. Ama ne? Hepsi bitti mi? Ya düştüm. Neyse. İyi misin? Hadi onu çıkaralım. Yardıma ihtiyacı var. Bir yerlerde böyle bir bıçak vardı. Aa, ben buradayım. Çok iyi. Özgürüm şimdi. Yaşasın. Peki bu ne böyle? Kafaltıda bile o kadar çok yemiyorum. Çok komiksin. Benim kocaman burgerim var. Hayır, kocamanı bende. de. Sizdeki sıradan bir şey. ekle. Evet, sen değilse küçücük. Tamam, ben başlayacağım. Ama yine bir fikrim var. Şimdi bunu kullanacağım. Yardıma ihtiyacım var. Baksanıza. Müthiş. Şimdi böyle kapıldık. Ve aletimiz hazır. Burgeri buraya koyacağım. Basacağım ve yakalıyorum. Harika. Tamam sohbet. Çok iyiyim. Yaşasın. Nancy hadi sen. Tamam değil Ben çok açım. Şimdi bir sürecek hepsi hepsini yiyeceğim. Ne kadar lezzetli çocuklar. Ya neyse bu ne işte? Evet gerçekten de öyle. <laughs> Çok komik bıyıklarım var. Çok komik mi? Neyse sıradaki. Aa, işte ben sırada benim. Ama kocaman bir burger nasıl yiyeceğim? Ah ısırdım. Ama bu şekilde hiç lezzetli değil. Hmm bir şeyler düşündüm. Şimdi box derslerimi hatırlayacağım. Ve bu burgeri paramparça edeceğim. İşte bu. Şimdi ezdim onu ve ısırabiliyorum. Aa, bu ne böyle? Bana böyle küçük bir pizza mı verdiler? Benim sade pizzam var ve lezzetli görünüyor kocaman bir pizza var. Bu dünyanın en büyük pizzası mı? Çok şanslıyım. Ya pardon neden bakıyorsunuz? Neyse önlü sen başla. Tamam. Bu pizza o kadar küçük ki onu tek ısırıkta yiyebilirim. Küçük ama şaşırtıcı derecede lezzetli. Hoşuma gitti. Ama çok küçüktü. Neyse şimdi ben pizza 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 bana gel sen mükemmelsin. Ah peynir nasıl ya? Ağzım anda. ne kadar lezzetli. Ben de istiyorum. Kıpırdama. Onu geri koy anne. Of tamam ha, tamam ye hadi. Oh. Kuskanım beni. Ah bir fikrim var tüm parçaları bir araya toplayacağım ve tüm pizzayı böyle çabucak yiyeceğim. Hmm, bu şekilde daha lezzetli. Hey, hey Ted. Ted çok kötüsün. Tamam Nancy henüz sen başlamadın. Hmm, evet başlıyorum. Ah o kadar iştah açıcı ki aman tanrım bu çok lezzetli. Çok heyecanlıyım. Duramıyorum. Anneciğim oh, Nancy iyi misin? Ben de her şey yolunda. Sadece böyle hepsini yemek istiyorum. Aa, bu ne böyle? Yüzümde sucuklar kalmış. Hepsi ağzımda olmalı. Pah, çok komiksin şimdi. Ne oldu öyle? Hayır. Ne böyle? Karnım mükemmel. Karnım nerede? Bana yardım et. Hey Rex neredesin? Acele et beni takip et. Senin için bir motivasyonum var. Hadi kalk hadi Nancy. Bir dilim istiyor musun? Aferin sana. Biraz daha. Koş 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 koş. Uyan Ted. Baksana güzel kızınıza. Oh nasıl da güzel olmuşsun gerçekten de. Teşekkürler Ted. Bunu kendin de biliyorum. Of oh, küçük bir kızım Benimse orta boy normal pizzam var, güzel kokuyor. Kızlar kocaman bir pizzam var, onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kelam yiyeceğim. Kaç kısırıklık pizza. Devam et anne. Tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçaları değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Tüm pizzanın parçalarını birbirinin üzerine yiyeceğiz. Ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tutabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Bir fikrim var. Nancy hadi yapabilirsin. Hadi Nancy sen bir savaşçısın. Pes etme hadi hadi. evet ben savaşçıyım yapabilirim. Bildim yaptım. Evet Jill ona yardım etti. Nancy sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza acil elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil. Bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. <laughs> Nancy baksana çok komik. <gülüyor> ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aha, en üzüntülerim. Tamam, nerede kalmıştık? Ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Wow! E i̇şte işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzet değişecek oldu. Tadına bakalım. Hmm. Lollipop sığı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. <laughs> Neyse dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum endişeliyorum. Tamam evet. tamam askerimi en çabuk lollipopunu ye. Aynen demek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum. Yardım edin. Çek, çek, çek. çek. <laughs> Yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Şu an lollipop'u paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Hmm, lezzetli. Bir tane daha istiyorum. Ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı. Ama bunu da bitireceğiz. Ah, hayır. Dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve de normal bir şey var. Çok iyi. <laughs> Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Bu vajonun nanesi. Bu şişe mi? Bu kadar küçük ki. Bu yes. oh, gülmeyi onu dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın. Yes. yes. Aa, evet. Nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne bitti mi? Okay. Endişelenme neyse ben devam edelim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın. Hmm. İyi yiyoruz. Ee, right. hmm. bunları nasıl yiyeceğim? Hmm. Bunları çıkaramıyorum. Hayır buraya gelin. Hmm. Ha, evet. What? Hey, hormon. Sıkıştı. Okay. Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım. Nancy. Her zamankinden daha kolay. Ya ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şunu çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Yes. Kolayca aşıyoruz. Ay çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve hoş? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? Evet çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir şey var küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Pencereyi aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Aşıyoruz. Ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. <laughs> Tamam şimdi bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim, özledim işte. Hmm. Tamam de. Hmm. Nasıl yiyesin bu çikolatayı? Hmm, buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu ne kadar işsiz işte açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. <laughs> Neyse sen resmen hulksun. <laughs> evet sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey. Ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. Bir çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? çok az kaldı. Son dilim. Ne? Tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Evet. Vay canına gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçük bir kurabiye aldım. Ama neyse üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım. Oh yeah. Oh, lezis. Burada sütüm var. İçebilirim. Kızlar. Uh -oh. Hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım. Ama duramıyorum. Çok lezzetli. <laughs> tamam. Sorudaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Yes. Tadı güzel galiba. Hmm. Evet Arıyor, al sütün içine. <laughs> of ya hadi. Kaptan arıyor. Sütlü okyanusta kayboldu. Neyse sizi bulacağım. Ham <laughs> ne arıyor? Ne yapıyorsun orada? Aa, i̇şte <laughs> kaptan Oreo <arıyor>, geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden. Koşamazsın. Ben bitirdim. Evet kesinlikle öyle. Bir bardak su çok küçük. Ama yine de denemeye değer. Of hayır olmuyor. Pencan çok, çok komiksin. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü oraya üzerine dökeceğim. Bu kadar. Buna bakabiliriz. Kızlar çok lezzetli ama en lezzetlisi o kreması. Baksana tut şunu. Oh, okay. ah, ne kadar çok. Ha teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. ya. Ne kadar lezzetli. <laughs> Aa ah. <Ha>. bence bitti. <laughs> Harika, kocaman bir şey. Ya sende ne var? Hmm, benimki en güzeli. <laughs> Küçücük. Ama kesinlikle lezzetli olmalı. Tamam, tadına bakalım. Çilekli fena değil. Hmm, ne kadar da tatlı. <laughs> Tat ne yapıyor? Hey, sorun ne? Neden gülüyorsunuz? Aa, sadece çubuk mu kalmış? Peki ne var? Tamam siz yiyin. Hmm, bakalım benimkin ısıl. Ambalajı çıkaralım. Ne? <laughs> Aa, pardon bilerek yapmadım. Ama burada küçük bir şey var. Bir onu hemencik bitirmeliyim. Aa, kemirdim ve bitti. Yine mi sen? Ay, yine yakaladın. Özür dilerim. Hadi sen ye. Tamam de bakalım. İşte bu kocaman lollipop. Ah, ama alamıyorum. Yapışmış. Yardım edin. Vay Ne yapacağım? What? bir fikrim var. Ve şimdi gözlüklerimi taktım. Ve çekiç aldım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapacaksın? Şimdi göreceksiniz. İşte bu kadar. Harikayım tüm rolü popları parçaladım. Ve şimdi onları ayrı ayrı alıp yiyeceğim. Aslında hmm, ağzım da gidiyor. Tadı müthiş. Çok tatlı. Ne kadar güzel. Hepsini yiyeceğim. Lollipop inanılmaz derecede lezzetli. Ama neredeyse bitti. Ah, bu harikaydı. Ve son dokunuşlar. Oh, no. Ben herkesten daha hızlıyım. Ah bu ne böyle? Neden bu kadar küçük? Bende sade bir kola var. Aa, sende ne var? Oo. Vay canına kocaman bir şişe kola. Evet. Büyük ödülü ben aldım. Hadi sen başla. Mikro kolanı aç. Tamamdır. Bu şişeyi açacağım. Aa, ne kadar güzel. Ah bu kola değil. Bu jöle. De bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu çok güzel. Süper bir kola. Ne? Bitti mi? Of oh, çok üzüldüm. Gerçekten çok az şey vardı. İç şunu. Ah, tamam tamam. Peki bende ne? Evet. Bende de lezzetli bir şey var. Harika bir şey. Yani tüm şeyi böyle yiyebilirim. Bunu yapacak mı gerçekten? Evet ve bu çok tatlı. Gerçi biraz daha kaldı. Ha, parmağım sıkıştı. Ne yapacağım peki? Aa, nasıl yardım edebilirim? Aa, buldum. Ya kullanırsak? Kolayca parmağını çıkarabiliriz. Hadi getir şuraya. Tamam Tamamdır. Bu kesinlikle işe yarayacak. Hadi deneyelim. Hepsi bu. Vay canına, gerçekten şehredi. Aa, Ne olmuş? Hmm. Parmağın işte yerinde. Neden üzgünsün? Aa, çok iğrenç bir parmak yapış yapış. Aa, baksana. Niye buyursun bu? Benim şişem. Aha. Oh, neredeyse işiyordu. Neyse şimdi kaldıralım. Ah Hayır. Bu sadece bir mutluluk. No. Ne yapıyorsun sen Keş şunu? Wow. Aa tamam, değil bitirdim. Çok lezzetli ve biraz daha kaldı. No. Ya domuz gibisin. Hepsini dağıttın. <laughs> Aa, ben sadece çok mutluyum. Bu çok süper lezzetli bir şeydi. Hey. Önce ben. Ne orada ne var acaba? Bu ne böyle? Bu kadar küçük mü? Hiç adil değil. Hadi sen aç. Tamamdır. Aha bak burada benim pizzam var. Çok mutluyum. Sende ne var? Tamam bakalım. İşte bu harika kocaman pizza. Süper. Vay canına kocaman gerçekten. Hadi küçük pizza ile başlayalım. Tamam. Bunu hemencik bitirebilirim. Yummy. Evet çok lezzetli. O kadar küçük olmasına çok üzüldüm ama bitti artık. Evet. Şimdi ben Hmm, onu nasıl yiyebilirim acaba? Bingo. Aa buldum. Böyle kesebilirim ve sonra böyle saracağım. Hı -hı. Ve güzelce yiyeceğim. Şuradan başlayacağım ve hepsini bitireceğim. Hı -hı. Çok lezzetli. Peynir ve sucuk müthiş olmuş. Vay, Vay canına çok işte açıcı yiyor. Okay. Tamam hazır. Tamam. Şimdi sen. Hmm, ben de süper bir sandviç yapacağım. Evet pizzadan sandviç. Böyle bir şey gördünüz mü? Bu harika bir şey. Harika pizza. Sucuklar ve peynir. Bayılırım. Vay be. onun nasıl da yiyor. Hepsini yedim. Gerçekten yoruldum. Ah, hayır böyle kalmış biraz. Evet. Hmm, arkadaşımıza yardım edelim mi? Hadi, hadi, hmm. hadi. What? Ne? Ha yes. <laughs> kızlar teşekkürler. Bu bir pizza maratonu ve içinde bir şampiyon olmalı. Lila ve kazandın. Oley. Evet teşekkürler kızlar. Ofs yeni küçük çikolatam var. Ben de güzel bir çikolata var. Benim de kocaman bir çikolatam var. Çok havalı. Senin ve senin. <laughs> ve benim de. Hadi sen başla. Çünkü bir çikolata için küçük bir tencere ve bir şişe süt alıp karıştırıp güzel bir bardak çikolatalı smoothie yapacağım. çok havalı. Bunu seve seve içeceğim. Hmm, çok lezzetli. Aa, burada biraz çikolata kalmış. Harika bir içecek. Evet tam gereken. Ah, onlardan 10 on tane içsem bile yeterli olmayacak. Tamam kızlar başlayın. Tamamdır. Ben bu çikolatayı böyle yiyeceğim. Etmeyeceğim. Çok havalı. Ağzım değiyor resmen inanılmaz bir şey. ama daha dikkatli yiyebilirsin. Ah bu inanılmazdı. Tamamdır. Hadi çikolatanı ye bak bana öyle. Evet. Ama o kadar büyük ki ağzıma sığmayacak. Bir şeyler düşünmeliyiz. Evet. Ne yapacağımı biliyorum. Onu parçalara ayıracağım. Ve farklı bir şekilde katlayacağım. Yes. İşte çikolatadan yapılmış bir ev. Hmm. Benim harika çikolatalı evim var değil mi? Hmm. Ama bu evi seve seve yiyeceğim. İşte böyle. Oh. Wow. Çok güzel görünüyor ama yine de midemde olsa daha da güzel olur. Ya ben de istiyorum. Belki biraz verirsem size de tabii ki hayır. Çikolata bitti. Şimdi ben açıyorum. <laughs> Vay be evet söylediğim gibi oldu. Wow. Sütlü kurabiyelere <laughs> bayılırım. Harika. Yes. Baksanıza. Aa, benim çok küçük bir kurabiyem var. Onu zar zor görebiliyorum. Sende ne var? Okay. Vay be işte bu. Bu kurabiyeye baksanıza. ama önce sen. Ya peki onu ne yapacağım ben? Onu sütün dibine sokacağım. Ama tabii ki onu böyle sütle ıslattım ve bir, iki, üç. Hepsi bu kadar bitti. Fena değildi. Şimdi kocaman bir bardak süt var. Ben süt severim aslında. What? Ay, ne zaman normal yiyeceksin sen? Hepsi bu kadar. Harikaydı, çok lezzetli. Hadi kurabiyeni ye. Evet tamam. Ah ne kadar güzel kokulu bir şey. Aa hayır. Sütün içine düştü ve şimdi onu göremiyorum. Neyse içeceğim böyle. Aa işte bu Kurabiye dibinde kaldı. Aa böyle olmaz. Düşmüyor. Bunu çıkarmaya çalışacağım. i̇şte böyle. Çok iyi. Çok lezzetli. Geriye sadece sen kaldın. Kızlar kıskanmayın beni. Çok büyük bir kurabiyem var. Ama çok küçük bir bardağım var. Gerçi bir şey buldum. Şu ordasına dökeceğim. Ve böyle yiyeceğim. Vay canına nefis bir şey. Ben de istiyorum. Çok esnettiydi ama kendimi biraz kötü hissediyorum. Aa, bu korkunç koku. Hey kızlar sorun ne? <laughs>